Bir simülasyon içinde mi yaşıyoruz? Son dönemlerde bazı kesimlerce kabul gören ürkütücü bir teori. Simülasyon teorisine göre içinde yaşadığımız gerçeklik aslında yok. Bunların hepsi sahte ve bizim günlük hayatımızda deneyimlediğimiz herhangi bir şey, kısaca yaşamlarımız bilgisayar destekli bir programdan ibaret. Yani aynı Matrix filminde olduğu gibi gözlerimiz, ellerimiz, kulaklarımız, burnumuz, tenimiz dataları toplayan birer mekanizma ve bizim beynimizde bunları birleştirip bize deneyim olarak sunan başka bir program. Bunun gerçek olduğuna inanır mısınız bilmiyorum ama yapılan araştırmalarda insanların yüzde ellisi yani yarısı bir simülasyon içinde yaşadığımıza inanıyor. Mandela etkisi de bunun en net örneklerinden biri aslında. Çünkü beynimiz ya da bazılarımızın beyni sahte bilgiler topluyor ve bunları gerçekmiş gibi hatırlıyor. Birçok kişi Mandela'nın seneler önce hapishanede öldüğünü hatırlıyor. Bazılarımız Monopoly'deki adamın gözlüğü olduğuna inanıyor. Bazılarımız bu ünlü peynir markasındaki ineğin burnunda bir halka olduğuna, bazılarımız ise Pikachu'nun kuyruğunun siyah olduğuna emin. Peki siz neye inanıyorsunuz?
Are you scared? I can see you from behind.
Dostlarım herkese merhaba, tekrardan hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Işıl. Bugün yaşadığımız simülasyondaki hataları kamera kaydına almayı başaran insanların videolarını inceleyeceğiz. Yani Matrix'teki glitchleri izleyeceğiz. Ben de arkadaşlar daha önce iki kere Glitch in the Matrix olarak geçen bu deneyimi yaşadım. Sizlerin de böyle enteresan hikayeleri varsa lütfen ama lütfen aşağıdaki yorumlar kısmına eklemeyi unutmayın. Belki bir gün sizin garip hikayelerinizi de bir video haline getirip okuyabilirim. Aynı sizden gelenlerde olduğu gibi. Bir gün şöyle bir şey yaşadım ben. Normalde benim evden çıkıp köpeklerimi gezdirdiğim bir yol var. Eve çok yakın, bir iki dakikalık mesafede ve şöyle bir yol düşünün. Tamamen uzun, en az iki üç dakikalık bir yürüme mesafesi var ve iki sitenin tamamen yan duvarlarına denk geliyor ve böyle uzun duvarlar var. Hiçbir şekilde bir kapı yok. Hiçbir şekilde binalara giriş yapılabilecek bir şey yok. Sadece boş bir sokak düşünün ve sokağın etrafında kale gibi iki tane sitenin yan duvarını düşünün. Ben normalde sağ taraftan yürüyorum köpeğimle, dönüşte de sol taraftan yürürüm. Çünkü o yol sessiz ve sakin oluyor. Pek fazla insan olmuyor. Pek de fazla köpek olmadığı için ben köpeklerimi rahat bir şekilde gezdirebiliyorum. Bir gün yine arkadaşlar, birkaç sene oluyor bu arada bu olayı yaşayalı. Sağ taraftan gittim. Tam geri dönecekken sol tarafa geçtik. Yolun karşısına geçtik yani. Ve karşı taraftan bir kadın geliyordu bebek arabasında. Benim köpeğim Bono da hani Instagram'daki videolardan falan bilenler vardır aranızda. Çok hareketli ve insanlarla böyle çok e, kolay anlaşabilen ve insan gördüğü mü üstüne atlayıp onları böyle sevmek, onlarla oynamak isteyen bir hayvan olduğu için Ben direkt olarak hani kadınla, bebek arabasında olduğu için kadınla çocuğunu rahatsız etmek istemediğimden e, tekrardan yolun öbür tarafına geldim ve gittiğimiz yoldan geri dönmeye karar verdim. Kadın böyle görüş mesafemdeydi. Yani yolun ortalarında bir yerdeydi arkadaşlar. E, bizim olduğumuz tarafa doğru yürüyordu. Ben öbür tarafa geçtim. Yürümeye başladım. İlerledim. Yolun ortasına geldim ama kadınla çocuğu yolda değildi. Arabalar olduğunu düşünün. Yan taraflarında, yolun iki tarafında da hani arabalar var. Kadının girebileceği hiçbir yer yok söylediğim gibi. Ne bir kapı var ne bir garaj kapısı var. Tamamen duvarla çevrili bir yol. İki duvar karşılıklı. Aynı zamanda hadi görmeden kadın bir şekilde arabaya bindi ve ben hani benim görüş açımdan çıktı falan gibi düşündüm ama mutlaka görürdüm kadının arabayı katladığını, çocuğunu kucağında tuttuğunu falan. Resmen yer yarıldı ve içine girdiler. Ben o anda böyle şaşırdım. Hatta yolun karşısına geçtim. Sol tarafa, sağa baktım, sola baktım. Hani gözden mi kaçırdım? İmkansız gözden kaçırmış olmam. Çünkü böyle dar bir yol zaten. Kadın nereye gitti? Buharlaşıp yok oldu resmen. Bilmiyorum. Diğer hikaye de arkadaşlar, bir gün evde yalnızdım ve bu seneler seneler önce oluyor. Tabii o zamanlar böyle simülasyon, glitch in the Matrix hikayeleri falan çok fazla yoktu ortalarda. Ama sonra da insanların deneyimlerini dinledikçe, izledikçe ben de hmm, ben de böyle bir şey yaşamıştım diye düşünmedim değil. Bizim Nişantaşı'ndaki evdeydim o zaman, annemlerin evinde. Evde yalnızdım ve yaz dönemiydi. Kimse kalmadığı için yazın orada herkes yazlığa gittiği için dolap genelde buzdolabı bizim boş olurdu. Yani ufak tefek hani günlük olarak gelen birisi olursa kardeşim, ben ya da annem ya da babam eve günlük olarak yiyecek ya da içecek bir şeyler alırdık. Ve o gün ben eve geldiğimde çok susamıştım. Dolapta da bir tane kutu kola gördüm. Dolabın raf kısmında böyle yan tarafta içecekleri koyduğumuz yerde duruyordu. Ve dolaba sonra tekrardan baktım böyle. Zaten dediğim gibi dolap boş. Dolapta başka içecek hiçbir şey yok. Sadece su var. Bir tane de kola var arkadaşlar. Sonra aldım ben o kolayı, açtım. İçtim. Aradan yarım saat, bir saat neyse zaman geçti. Dolabı açtım tekrardan yiyecek bir şeyler var mı diye bakmaya ve aynı şekilde kutu kola aldığım yerde dolabın o kısmında duruyordu. Ve kesinlikle orada bir tane kola vardı ve ben o kolayı aldım. Geri gidip yarım saat sonra dolabı açtığımda aynı kolanın orada durduğunu fark ettim arkadaşlar. Kolanın çöpü elimdeydi ve biraz önce aldığım kola da yine dolabın içindeydi. What? Şimdi hemen videolara geçelim. Bakalım insanlar neler görmüş, neleri kameraya almış. Glitch in the Matrix arkadaşlar. Başlıyoruz ilk videomuzla. Nasıl yani? Ayna ve aynadaki aynadaki ayakkabı. Ayakkabıyı fark ettiniz mi bilmiyorum ama ayakkabı böyle durması gerekirken öbür türlü duruyor. Enteresan. Yanlış bir yansıma var burada ama yine e, gökyüzünde olan bir şeyler var.
In the Matrix.
Onu kayda almışlar. Neyi kayda almışlar? Hah. Uçak resmen havada asılı gibi duruyor. Hareket etmediğini söylüyorlar. Enteresan. Hareket ediyormuş gibi ses geliyormuş arkadaşlar ama uçak hareket etmiyormuş bu arada, yani gördüğünüz gibi kameraya. Yine havada yakalanan başka bir video var şu anda sırada. Bu ne? Kuş.
Dead.
Ölmüş gibi gözüküyormuş. Arkadaşlar ölmüş diyorlar çünkü ters demesi duruyor kuş, fark ettiyseniz. Ne? Nasıl yani? Gökyüzünü kayda almışlar ve e, bembeyaz oluyor gökyüzü birden ama bu belki acaba şimşek çaktı falan öyle bir şeyle mi alakalı? Ya da belki e, bir meteor falan yakın bir yere düşmüş olabilir ama bu kadar aydınlatır mı emin değilim. Bu çok enteresan bir video arkadaşlar. Buna yani seneler önce denk gelmiştim ben. Şimdi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bakalım ilk izleyişte algılayabilecek misiniz videoyu? Nedimeler gidiyor, Nedimeler gidiyor. Şimdi sırada gelin var ve gelin çıkıyor Nedimelerin arkasından. Anladınız mı? İlk birkaç sefer izledikten sonra anlayabildim. Şimdi arkadaşlar tekrar izletiyorum videoyu ve şeye bakın. Gelinin eteğine bakın arkadaşlar, tamam mı? Bu Nedimeler geçtikten sonra. Gördüğünüz gibi gelinin eteğinin kocaman bir yırtmacı var. Ancak kız yürümeye başladığında yırtmacı falan olmadığı göze çarpıyor. Diğer videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu video da limon teorisi olarak geçiyor. Matrix'teki glitch olaylarında çok önemli bir yere sahip olan videolardan bir tanesi. Bu kızın çalıştığı restorandaki güvenlik kameralarına yansıyan görüntüsü. Kız limonu alıyor, ikiye kesiyor, sonra tekrardan ikiye bölüyor ve sonra gidiyor poşeti alıp geldiğinde limonu kesilmemiş olduğunu fark ediyor. Şimdi izleyelim videoyu.
Out of the bag. I grab this lemon, trying to see if I cut that one.
Kesiyor.
I lemon.
Bir tane daha kesiyor. Sonra gidiyor bir tane poşet alıyor
Okay, I grab the bag. I go back for the lemon, and I grab the lemon, and I touch it, and I'm like, why is it not cut in half?
ve limonu poşetin içine koyuyor ama bir terslik olduğunu farkına varıyor.
And my face, I'm like, what the fuck?
Çünkü limonun kesilmemiş olduğunu görüyor.
So I, I'm like inspecting it. I take it out of the bag. I grab this lemon, trying to see if
Şimdi diğer videoya geçelim.
Okay, wait right there, baby. Daddy's gonna be right back, okay? And no, this.
Bebek bir sihirbaz falan mı arkadaşlar, ne düşünüyorsunuz? Yani bebeğin kafasına oranla veya vücuduna oranla buradan geçmesi imkansız ama sanki hiçbir şey yokmuş gibi paldır küldür geçiyor aradan. Çok enteresan. Diğer videoya geçelim şimdi. Eş zamanlı hareketleri. Bu deminki aynı an olabilir mi acaba? Nasıl yani? Kelebek nerede? Şaka mı bu? Şu anda Matrix'teki Neo'yla karşı karşıya gibiyiz falan gibi bir şey hissettim bu adamı görünce.
Bu video da enteresan bir video arkadaşlar. Burada yine bir kişi iki tane ceylan olduğunu görüyor. Çünkü iki tane ayrı kafa var ama yan döndüklerinde aslında tek bir ceylan olduğu göze çarpıyor. Gördüğünüz gibi orada ceylanın bir yere kaçması ya da gitmesi gibi bir şey söz konusu değil. Bir adım atıyor ve sanki böyle kafalar aşağıda birleşiyormuş gibi oluyor, değil mi? Şimdi diğer videoya geçelim. Eğer gerçek hayattaki bir hata mı yoksa paralel evrenler mi diyor. Evet, bu da başka bir teori zaten. Şimdi videoyu izliyoruz. Arkasındaki adamı gördünüz mü? Ama sanki şeyin arkasında mı kalıyor? Tekrar izlemek istiyorum. Yo, tek kişi yürüyor ve kızın arkasında birden iki kişi olarak beliriyor.
I think she's lagging in real life.
What?
What is happening?
Bir elektriklenme falan olabilir mi duvarda? Ya da böyle hani saç teli takılır ya bazen, öyle bir şey olabilir. Şimdiki video arkadaşlar yine biraz önceki olaya benziyor. Tekrar izleyelim. Ben yine birkaç izlemede olayın farkına varabildim. Kız yürüyor gördüğünüz gibi, arkasında hiç kimse yok ve fotoğraf çekilmek için döndüğü esnada arkasından iki kişi geçiyor arkadaşlar. Nasıl yani? Okey.
This video that was filmed at Disneyland has been going viral because there appears to be a glitch in the Matrix.
Birden beliren insanlar yani.
Did you see that?
Nasıl oluyor bu? Göz, göz yanılması falan diyeceğim ama yani görüyorsunuz orada kimse yok.
The guy in the red shirt appeared out of nowhere.
Ve birdenbire yokluktan insanlar çıkıyor, arabalar çıkıyor, bir şeyler çıkıyor böyle enteresan. Dağa bakıyorlar. Dağın üstünde kocaman bir gölge, yani bir bulut olması gerekiyor ve gökyüzü tamamen masmavi, asla bulut yok.
Where?
Evet.
Where are the
So what happened was I bought two water bottles like this.
Şimdi bu kızın da bir enteresan bir hikayesi var. Yine benim size video girişinde anlattığım hikayelerden birine benziyor.
I have a little basket. I put both of the water bottles in. They were ice cold, like right out of the fridge. I opened it up and I started chugging it. Put the cap back on, set it back into my stroller.
Şimdi şöyle arkadaşlar, kız suları taşıdığı bir çanta var, suyu taşıdığı.
Because I had hella water dripping off my chin. And I told my mom and my kids and my husband, and my daughter comes out and she's like, you guys said my stuff.
Gidiyor marketten buz gibi bir su alıyor. Suyu açıyor, içiyor.
So I went to the tomorrow and she's having like a whole little fit.
E, hatta çenesine de bir parça su geliyormuş. Onu da böyle eliyle sildiğini hatırlıyor ve sonra çantasının içine geri koyuyor, tamam mı?
I go to take refrigerator.
Ve bunu çocukları, kocası falan, annesi falan herkes görmüş.
I reach to grab my water and I notice that it's full. So I grab my other water and I notice that it's so I'm thinking maybe the pressure heat, it being open, maybe it kind of like the back of the So I start to
Sonra kız o suyu içtiği için gidiyor bir tane daha su alıyor. Ama geri gelip baktığında çantasında biraz önce açıp içtiği su tamamen dolu bir şekilde ve kapalı olarak, kapalı bir şekilde arkadaşlar karşısına çıkıyor ve o esnada herkesin ödü patlıyor.
I'm in absolute disbelief. I'm thinking maybe my husband bought the same water and he took mine because it was opened already and he was just gonna like share with me.
Yani nasıl olabilir böyle bir şey diye. Hani biraz daha böyle mantıklı bir açıklama arıyor, işte havadan genleşmeden mi oldu falan filan ama hani hiçbir şekilde bir açıklama e, getiremiyorlar.
I already I'm so frustrated. So I came on the store. I was like, give me back my water, fool.
Mantıklı bir açıklama getiremiyorlar.
Don't be drinking all my water like that.
Diğer videoya geçiyorum. Bu videoyu ben yine e, bir süre önce izlemiştim. TikTok'ta falan da denk gelmiştim. Gerçekten çok enteresan bir şey. Muhtemelen yapısal bir sıkıntı var bulunduğu yerde kızın. Çünkü kız arkadaşlar bulunduğu yerden kendi arabasını görüyor ama arabasının olduğu yere bir türlü ulaşamıyor. Çünkü oraya çıkan yol yok.
No, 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 no.
Yani nasıl anlatayım?
My fear is happening.
İzleteyim ben <laughs> size videoyu.
My fear is happening of not being Able to get to my car in a parking garage.
Evet, bu kızın arabası beyaz olan gördüğünüz gibi.
There's my car.
Kız açıp kapıyor gördüğünüz gibi.
Yep, okay. If I go down that way, that brings me down.
Aşağı geldiğinde oradan o tarafa geçiş olmadığını fark ediyor galiba.
So I'm walking up. But when I round the corner,
Yani daha doğrusu var ama oraya gidiyor arabasına ulaşmak için ama başka bir yere gidiyor.
nothing. So now I'm coming back down.
Ve üst tarafa gidiyor, yine aynı sıkıntı.
I'm, I'm so confused. I'm so confused.
<laughs> Bilmiyorum, yapısal bir sıkıntı mı yoksa hani bazı garajların böyle iki taraflı şey oluyor.
I know I'm on level three, but like, why?
Bir, yani bir asansörden birine çıkıyorsun, bir asansörden birine çıkıyorsun.
Where, why can't I get right there? I'm gonna have to freaking hop the barrier.
Öyle bir şey de olabilir, bilmiyorum. Bir de böyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi ilerleyen videolarda da var benzer şeyler. İnsanlar şöyle şeyler olduğunu fark ettiler. Özellikle de bu yine Matrix'teki glitch olayları gündeme gelmeye başladıktan sonra. İnsanlar evlerinde böyle tırnaklarını buluyorlar. Yani bir tırnak yaptırdığınız zaman, jel tırnak ya da protez tırnak yaptırdığınız zaman tırnak kırıldığı zaman hani yere düşüyor ve tırnağınız <laughs> kırılmış oluyor. Koca tırnak. İnsanlar evlerinde protez tırnaklarını, işte bu jel tırnaklarını buluyorlar. Ama sıkıntı şu ki baktıklarında tırnaklarından hiçbirinin kırılmadığını görüyorlar.
Cut into a nail, right?
Ve ben böyle bir şey görsem gerçekten çok korkardım.
Girl, I half of a green nail in my bathroom on the floor. I have all of my nails.
Ve kız şey diyor, ilk defa yani bu dizaynı, tırnağındaki işte çizimi ilk defa yaptırmış. Hani daha önce yaptırdığım bir şey değil, yani daha önceki e, tırnaklarımdan kırılmış olan olsa falan diye, ama değil diyor arkadaşlar. Diğer videoya geçiyorum.
Okay, guys, I don't get this.
Kadın donmuş. Yani beş dakika falan kızın hareket etmediğini söylüyor. Kadın tıkandı. Yani bu daha çok yüz kaslarıyla falan alakalı bir şey de olabilir. Aynı şey Katy Perry'nin de başına geliyor konserde. Hatta bayağı konuşulmuştu robot mu falan diye.
What's going on with Katy Perry? Why is she glitching?
Gözünü böyle şey yapamıyor yani eliyle düzeltmesi falan gerekiyor. Ama bu kaslarla alakalı bir şey olabilir.
Wait for it.
Yüz felci falan gibi bir şey olabilir. Bilmiyorum yani çok normal bir şey gel gibi gelmiyor bana ama ya da bilinçli olarak yapılmış olabilir yani. Diğer videoya geçelim.
Put your foot under it.
<laughs> Enteresan.
Okay, so riddle me this. This cup broke in the dishwasher.
Ee, kırılan bir bardak var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
This is the Sharpie found.
Kırık parçasını da şeyin içinde buluyorlar.
Exhibit A.
Ama <laughs> parçalar alakasız ve duruş şekline de bakarsanız yani kesinlikle bu bardağa ait değil.
And the way that
Başka bir bardak daha kırılmış olabilir mi acaba?
it's supposed to with the lip of the cup on top.
Maybe. Bilemiyorum.
And that's the way that it would fit.
Suyun, <laughs> suyun havada asılı kalıyor olması. Aynı şekilde bu Nutella tabağının da öyle. Aynı Nutella tabağından bir tane daha olmalı ki enteresan bir şekilde büyük bir parçası daha kırılmış olmalı.
Wow. I
Sadece bir tane tabağım var diyor kız bu arada. Arka planda arkadaşlar başka bir e, tabak yokmuş elinde. Bu tarz videolara da ben çok denk geliyorum. Mesela e, insanlar yürüyor, yani yağmur yağıyor ama sadece böyle ufak bir bölgeye yağıyor. Çizgi filmlerdeki gibi ya. İnanabiliyor musunuz? Bir gün öyle bir şey gördüğünüzü düşünün. Bir başka tırnak hikayesi daha arkadaşlar. Ya ben böyle bir şey görsem inanın ödüm patlardı. Kadın uçan uçan kapı gördü ya havada. O fırtınadan falandır ama Matrix'le alakalı olduğunu düşünmüyorum.
Okay, I'm confused about this backyard here.
Şimdi bunlar kadının arka bahçesiymiş ama yani yukarıdan bakınca o şekilde gözüküyor.
Like, this is supposed to be my backyard, right? And then when I go downstairs, I know it's not gonna be the same.
Aşağı gelip baktıklarındaysa hiçbir şey yok. Tabii bunlar ya farklı zamanlarda çekilmiş de olabilir. Bilmiyorum yani ne kadar hani inanılır.
I'm literally confused.
Ya gözümle görmeden inanmam diyeceğim ama bilemiyorum. <laughs>
I swear.
Thought I was tripping, so I recorded it.
Yani bu kızın gördüğü şey gerçekten çok ilginç. Karşıdan gelen bir araba görüyor arkadaşlar. E, muhtemelen ilk görüşü değil. Ama araba aslında öbür taraftan geliyor. Hani yansıması olsa ki yansıması diyeceğim ama öbür tarafta niye yansıması yok? Öbür taraftaki yan-, yani bilmiyorum, kafam <laughs> karıştı şu anda. Biraz önceki bebeğin şeyine benziyor. Heh, şu adam da arkadaşlar, bu çok eski bir video. Turnikelerden geçmeye çalışan bir adam var burada ve geçiyor adam ama geçmediğini fark ediyor. Yani izleyin, siz de belki daha önce görmüş olabilirsiniz. Yani ne olduğu belli değil, gerçekten enteresan. Aynalar, yine bir ayna teorisi. Aynalar, aa, bu biraz paranormale girdi şu anda sanki, korktum. <laughs> E, aynalar portallardır diyor. Ya da bu Matrix'teki bir glitch olabilir mi diyor arkadaşlar videoda. Bilemiyorum ne olabilir ama korkutucu olduğu kesin.
It's grub time! Um, what the fool?
Nasıl yani? Hepsi birden durdu.
Why are they all not moving?
Şaka mı? Kuşlar. Kuşlar, kuşlar.
What? What is happening right
Şimdi şu dans eden kıza bakın arkadaşlar. Burada da yine garip bir hikaye var. Ee, yine kızın arkasında beliren birisi var. Yani ben mi yanlış <laughs> görüyorum? Ya bu paranormal mi yoksa gerçekten Matrix'teki glitchler mi? İnanın bilmiyorum.
This man at the beach was shocked when he saw something that looked like seaweed washes up in the shape of a disfigured woman.
Hii.
But when he went in to get a closer look, it was actually just a dog who had been playing in the ocean.
Köpek. İnanamıyorum.
This person was in their parked car when her dash cam recorded something unexplainable.
Burada araba kamerası bir şey kaydediyor arkadaşlar ve bir tane sincap tamamen yolun ortasından çıkıyor gibi.
And considering it was a solid road,
Ve söylediklerine göre burası tamamen böyle düz bir asfaltmış. Yani bunun çıkabileceği hiçbir yer yok diyorlar.
And I swear to God, if this squirrel doesn't come back out.
I'm gonna have a panic attack because
Ve evet arkadaşlar, bugün izleyeceğimiz videolar bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Bilmiyorum keyifle izlenecek bir şey miydi ama videonun içinde ve başında da söylediğim gibi sizlerin de benzer deneyimleri varsa aşağıdaki yorumlara eklemeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Hepsini elimden geldiğince okumaya çalışıyorum. Her ne kadar binlerce yorum gelmiş olsa da sizlerin hikayelerini duymayı çok istiyorum. Çok merak ediyorum. Bu da yaşadıklarımız dahilinde yalnız olmadığımı düşünmek istiyorum arkadaşlar. Ve sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz başka hikayeler, anlatmamı istediğiniz şeyler olursa lütfen aşağıya eklemeyi unutmayın ve hoşça kalın. Bye bye.